Bugün 3 Şubat 2024 saat 15.10. Arkadaşlar, Eryaman'dan 32 kilometre sürerek Kahramankazan'a geldim. Buradan tekrar istikametim geri eve olacak. Bir 32 kilometre daha süreceğim. Yani bugünkü sürüşüm totalde 64 kilometre olacak. Haftalık antrenmanımı tamamlamış olacağım. Yazınki yapacağım büyük Eurovelo 9 rotasında Avrupa'ya hazırlık yapıyorum. Uzun tur için kondisyonumu diri ve sağlam tutmaya çalışıyorum. Yolda gelirken 6 Şubat depreminde birlikte görev aldığımız, bize tercümanlık yapan İspanyollarla aramızdaki iletişimi sağlayan Melek hocama denk geldi. Güzel oldu. Sohbet muhabbet ettik, beraber yemek yedik. Geçmişi iade ettik. Hoş sohbetle tekrar kendisini Kocaeli'ye doğru uğurladım ve ben tekrar Eryaman istikametine gideceğim. Hava 5 derece, hissedilen sıcaklık sıfıra yakındır. Çok sıcak değil, haliyle hava soğuk. Fakat ekipmanım ona göre böyle çok üşüdüğümü söyleyemem. Ve size de yaz kış fark etmez şiddetle tavsiye ederim. Bisiklet sürün, sağlıklı kalın, sağlıklı yaşayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.